Mensuplarım, kıymetli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü basın açıklaması nedeniyle burada bulunmaktayız. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Emek veren, alın teri döken, üreten tüm kadınların günü. Sayın Cumhurbaşkanımızın kadınların bireysel özgürlüklerinden siyasi ve sosyal alandaki varlıklarına kadar her konuda gösterdikleri gayreti bir lütuf veya imtiyaz değil, hak mücadelesi olarak gördük. Sözleriyle de vurguladığı gibi biz kadın ve erkeğin adalet içinde toplumu birlikte inşa edeceğine inandık. AK Parti kurulduğu günden bugüne temel insan haklarını göz önüne alarak kadınların bilimden sanata, spordan siyasete, eğitimden kültüre, hayatın tüm alanlarında karar alma mekanizmalarına katılımının artırılmasına yönelik pek çok düzenlemeyi hayata geçirdi. iki bin dört yılında ilk defa anayasamızın onuncu maddesine kadınlar ve erkekler eşit haklara sahiptir hükmünü biz getirdik. iki bin on yılında anayasada yaptığımız düzenleme ile kadın erkek fırsat eşitliğini daha da güçlendirdik. iki bin on üç yılında kamusal alanda kılık kıyafet özgürlüğünün getirilmesiyle birlikte kadınlar arasındaki ayrımcılığı tamamen ortadan kaldırdık. yedi Haziran iki bin on beş tarihinde kadınlar seçme ve seçilme hakkını tam olarak kullanmaya başladı. Eğitim en önemli fırsat eşitliği aracıdır. İş gücü piyasasına katılım, karar alma mekanizmalarına katılımın da anahtarıdır. Yasakların tarihe gömülmesi, seksen bir ilde açılan üniversiteler ile üniversiteye devam eden kız öğrenci sayısında büyük bir artış yaşandı. Kız öğrencilerin okullaşma oranı iktidara geldiğimiz iki bin iki yılından bugüne yüzde on üç buçuktan yüzde elli birlere ulaştı. Kamuda kadın istihdamı yüzde kırkı aştı. Hükümetlerimiz döneminde kadınların iş hayatına katılımını teşvik eden hibe ve teşvikleri artırdık. İşkur, KOSGEB, Orköy, T K D K programlarını hayata geçirerek kadın istihdamına destek olduk ve kadın girişimcilerin üretime katılımıyla ekonomik alanda daha güçlü bir konuma gelmelerine katkı sağladık. Kooperatifler Kanunu'nda, Gelir Vergisi Kanunu'nda kadınlar lehine yapılan düzenlemeler ve S G K teşvikleri ile kadının iş gücüne katılma oranı yüzde otuz altı düzeyine ulaştı. bin dokuz yüz otuz beş yılında yüzde dört nokta bir olan parlamentodaki kadın oranı iki bin, iki bin iki yılına kadar ne yazık ki hiç aşılamadı. Bu oran yirmi iki yıldır peyderpey artarak bugün yüzde yirmiye ulaştı.
yirmi iki yıldır başta Türk Ceza Kanunu olmak üzere kadına yönelik şiddetle mücadelede pek çok düzenlemeyi hayata geçirdik. beş milyon beş yüz altı bin iki yüz altı kadın üyesiyle dünyadaki birçok siyasi partiden daha fazla üyeye ve Türkiye'nin en büyük kadın teşkilatlanmasına sahip tek parti AK Parti'dir. Cumhurbaşkanımız kadının siyasetin nesnesi değil, öznesi olduğunu vurgulayarak yirmi iki yıldır kararlı bir duruş sergilemiş, ulusal ve uluslararası düzeyde birçok adım atmıştır. AK Parti, kadın hakları ve aile bütünlüğünün korunması konusunda hem hem de diyen bir partidir. Politikalarımızı bu yönde oluşturuyoruz. Elde ettiğimiz kazanımların yanında yeni ihtiyaçlarla birlikte daha yapılacak çok iş olduğunun da farkındayız. Kadın hakları ve eşitliğine yönelik mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Türkiye Yüzyılı vizyonunu hep birlikte hayata geçireceğiz. Kadim doğrular ve yeni gerçekler ışığında evinde, ofisinde, fabrikada, tarlada, kendi işinin başında alın teri ve akıl teriyle, emeğiyle fedakarca destan yazan kadınların başarıyla gurur duyuyoruz. Ve bu vesileyle tüm kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü en içten dileklerimle kutluyor, daha güçlü, daha eşit ve daha adil bir toplum için kadın erkek omuz omuza birlikte çalışma azim ve kararlılığımızı yinelemek istiyorum. Ayşe Keşir, AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı, Düzce Milletvekili. Teşekkür ederiz.
Bir fotoğraf.